Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Seen a lot of change, been through a lot of pain.
Yakışıklı oyuncumuz Halil İbrahim Ceyhan'ın yeni klibinden yeni görüntülerle geldim arkadaşlar.
Some things are not the same as they were a year ago.
Yakışıklı oyuncumuz marifetleri bitmek bilmiyor ve müziğe olan sevgisi oyunculuğundan önce başladı ve müzikle başlayıp oyunculuğa devam eden Halil İbrahim Ceyhan'ın klibinden özel paylaşımlar, özel görüntüleri sizlerle bölüşmek istiyorum arkadaşlar.
But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
Umarım Halil İbrahim Ceyhan'ın sesini beğenenler, oyunculuğunu beğenenler, sevenler bu hazırladığım videoları beğenip kanalımı izlemeye devam etmeyi unutmazsınız.
I strive just to say I'm alright.
Yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın.
And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.